Selamün aleyküm değerli arkadaşlar. Günaydın. Ben Ebrar'ı okula bıraktım. Evet, bizim mahallemizde böyle çok tatlı şirinler var.
Gel nereye?
Hepsi ayrı bir güzel.
Nereye gidiyorsun?
Baksana hepsi ayrı bir güzel ya.
Bak.
Bu siyah.
Bak. Bak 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 bak.
Bu, ay bunun gözleri renkli. Bak şu kar.
Şu, bak bak. Gel. Gel. Bak gördün mü?
Ay onun da renkli.
Tabii bunların renkli. Gel.
Çok güzeller ya. Gel gel gitme gel gitme gel gel.
Ne yapıyorsun?
Sekiz tane kardeş arkadaşlar.
Kıskanıyor musun sen onu? Kıskanç. Kıskanç. Kıskanç bu.
Anam nasıl hoşuna gidiyor bak bak sen severken.
Kıskanç o, kıskanç bu. <laughs>
Hmm, hepsi de. Anneleri de burada.
Gel.
Yine yanlarında. Yanında bir tane yavrusu. Ay anam baksana ya şu güzelliğe bak şu güzelliğe.
Oturun orada.
Oyun istiyorlar. Gel gel diğer kardeşleri gitti arkadaşlar.
Gel.
Bak şuna çok tatlı bu. Bak şuna bak şuna. Ayağına ne olmuş şunun? Ayağını kaşıyor. Kaşıyor mu? Bir şey yapışmış ayağına bence. Bak. Ayağına bir şey yapışmış bunun. Bak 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 senin ayağının dibine nasıl yatıyor. <laughs>
Hmm, onlar beni tanıyorlar ya.
Evet. Ya bizim burası Allah razı olsun. Komşular hep böyle hayvansever ya, çok hoşuma gidiyor. Oy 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 oy. Hepsi bir arada olsalar da. Sekiz kardeşler arkadaşlar ama hepsi de birbirinden güzel ya. Kimisi siyah, kimisi karamel. Bak senin peşine geliyor Serhat. Alo, bakar mısınız arkadaşlar ya şu güzelliklere. Allah'ımın yarattığı güzellikler. Gel. Karamel gel. Gel karamel, gözlerinin güzelliğini göstereyim gel. Gel karamelim gel gel, gözlerinin güzelliğini göstereyim senin gel. Gel gel gel. Arkadaşlar sekiz kardeş bunlar. Şu an e, dördü yanımda. Orayı Allah razı olsun. Bak burada buraya yer yapmışlar. Oraya giriyorlar. Gel gel. Kurban olurum ben sizi yaradana. Ben sizi yaradana kurban olurum. Kurban. Kurban kurban. Kurban olurum ben sizi yaradana. Nasıl hoşuna gidermiş. Nasıl? Nasıl? Nasıl hoşuna gidermiş? Nasıl hoşuna gidermiş? Nasıl nasıl nasıl? Ne yerim seni bu güzel patilerini. Yerim seni bu güzel patilerini. Şimdi güzel. Oh, oh, oh. Kardeşiyle oyun oynuyor ya. Kardeşiyle. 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 Ya ne kadar güzel bunlar. Ayrılamıyorum ya.
Gel.
Ne, nasıl bir güzellik bunlar ya? Nasıl bir güzellik? Bakar mısın şu güzelliklere ya? Hepsi de beni sev diyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Gözleri renkli bunların. Kimisinin. Kimisinin siyah.
İyi ki mor olmamışlar ya. Seninki de mor olsaymış, seninki de mor olsaymış. Ben moru çok seviyorum ya. Ama sizi de çok seviyorum tabii ki. Sadece mor değil. Sadece mor değil. Nasıl hoşlarına gidiyor ya ilgi?
Hmm.
Nasıl hoşuna gidiyor ilgi? Nasıl hoşuna gidiyor?
Baksana orada yatarken resimleri var ya.
Ha, çok şekerler ya. Bakar mısın şu güzelliğe?
Ya.
Bunları acaba birisi mi bıraktı buraya?
Yok, annesi burada şey yaptı işte doğru.
Ha, doğum yaptı.
Tabii.
Ha. Anam, anam. Anam, anam. Şımarıklar sizi. Sizi şımarıklar sizi. Anneleri gitti herhalde.
Buralarda
Anneleri nereye gitti bunların?
Sen ne yapıyorsun burada?
Anneleri nereye gitti bunların?
Anneleri geziyordu şimdi tavuk yanında ya.
Gel gel, sen de gelsene, seni de seveyim ya. Gel. Gel gel. Gel seni de seveyim. Gel. Gel seni de seveyim, gel. Gel. Aşkım ya. Aşkım ya. Çok şekersiniz. Kurban olurum ben sizi yaradana. Ay, ay, ay. Kız ne yapıyorsun kız? Kız ne yapıyorsun kız? Kız ne yapıyorsun kız? Ay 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 ay. <laughs> Şalımla mı oynayacağım? Vallahi şalımı tuttu arkadaşlar. Şalımı tuttu şalımı. Şalımı salmıyor şalımı. Aa, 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 çirkine bak. Aa, çirkine bak çirkine. Ah, ah, bakayım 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 bakayım. Oh, oh, oh. Allah'ım ya. Nasıl biliyorlar sevgiyi arkadaşlar? İşte bunlar böyle sevgiye muhtaç arkadaşlar. İkiyi sevdi mi nasıl mutlu oluyorlar? Evet, gerçi insanlar da böyle. Herkes sevgiye muhtaç arkadaşlar. Şu güzelliklere bak. <laughs> Hmm, kurban olurum ben sizi yaradana. Evet. Siz de gelin, siz de gelin. Bunlar sekiz kardeşler arkadaşlar. Çok güzel. Ay, aa, vallahi Feriha'cığımı tuttu çekiyor, bakar mısınız? Aa, aa, nasıl çekmek bu böyle? Yırtacak Feriha'cığımı. <laughs> Hmm. Feriha'cığımı yırtacak bu ya. Aha, bu da gidiyor evine herhalde, bak bak. Ama bu, bu, ey anam bana taktı kafaya bu. Aa, aa, arkadaşlar nasıl çekiyor şalımı Feri, aha. Aa, yırtacaklar. Vallahi yırtacaklar. Aa, aa, yapma, ağlayacağım, yapma. <laughs> Yine çirkinler sizi ya. Bu da çok çirkin. Siz çok çirkinsiniz. Çok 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 çok. Lan oğlum ben ördüm lan bu şalı. Kopartacaksın lan. Ben ördüm bu şalı ya. Şimdi gözlerim de görmüyor. Şimdi öremiyorum. Vallahi kopartacaklar. Dur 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 dur. Anam. Serhat beni kurtar. Şalımı kopartacaklar Serhat vallahi. <laughs> Serhat beni kurtar.
Buraya.
<laughs> Gel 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 gel. Aa, şalımını ne, oyun oynuyorlar.
Isırırlar, şey yaparlar. Oyun oynuyorlar tabii. Gelin bakayım yanıma gelin.
Bebek.
Hepiniz toplanın buraya.
Bebekler ya, bebekler ya. Şal Feracem'den tutuyorlar. Anam. Anam. Kurban olayım ben sizi yaradana. Sen de mi gidiyorsun? Evet, oyuna doydular. Yerine gidiyorlar. Evet, oyuna doy. Arkadaşlar buraya giriyorlar. Sen de hepsi sıradan gidiyor bak yerlerine.
Yerlerine gidiyor.
Evet.
Hadi gelin siz de yerine.
On, ona da gider şimdi.
Hadi gel yerine. Hadi yerine gel.
Anam. Anam nasıl oyun istiyorlar ya.
Koş bakayım.
Çalımdan çekiyorlar. Nasıl oynuyorlar nasıl.
Ayak ayakkabı.
Bak bak oyun istiyor işte ya.
İstiyor istiyor da.
Kesin gıdı gıdı yapayım.
Bütün gün oynuyoruz zaten onlarla.
Gel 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 gıdı gıdı. Bak bak Allah aşkına yatıverdi gördün mü? Kurban olurum ben seni yaratana kurban. Sen bebek misin? Gözü çabaklanmış ya. Neyle silsem gözünü? Neyle silsem gözünü ya? Gözün çabaklanmış. Çok mu uyudun sen? Çok mu uyudun sen? Çok mu uyudun? Sen bebek misin? Sen bebek misin? Sen nasıl güzel bebeksin böyle ya? Ya gözü çapaklanmış da neyle silsem? Annem, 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 annem. Ay arkadaşlar ya, sizlere de bu güzellikleri yaşatayım istedim. Bakar mısınız? Sen ne yapıyorsun? Temizlik mi yapıyorsun sen? Sen temizlik mi yapıyorsun? Kirlendin mi? Temizlik mi yapıyorsun sen? Sen kirlendin mi? He? Gözleri ne renk bunun ya? Yeşil mi? Ne renk? Allah aşkına ya. Hepsi ayrı bir güzeldi bunların. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Gel gel senden veda edelim. Ah. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun. <laughs> Neymiş?